Arkadaşlar selam. Amazon ormanlarına geldim. Size Amazon ormanlarından sesleniyorum. Tabii ki şaka. Burası İstanbul. Benim bu orman videomdan sonra birçok yorum geldi. Ya orman mı kaldı, orman yok, orman bulamıyoruz falan diye. İstanbul'da aslında çok güzel bir orman var. Özellikle hafta sonu. Ben burada Zekeriya Köy'de oturuyorum. Belgrad Ormanı'nda bir sürü patikalar, çok güzel yürüyüş rotaları vesaireler var. Bunları keşfedebilirsiniz. Ama genelde böyle kendimizi kurban rolüne sokup zaten orman yok deyip AVM'lere gidebiliyoruz. Ama biraz daha böyle bir saat, 2 saat erken kalkıp hem otobüsle, toplu taşımayla bile buralara gelebilirsiniz. Arabanız varsa erken saatte çıkıp trafiksiz bir ortamda gelebilirsiniz. İsteyen yapıyor arkadaşlar. Buradan da bu mesajı vermiş olayım. Şimdi biliyorsunuz daha önce hiç dibi gördünüz mü diye bir video yapmıştım. Dipleri gördüğümüzde kendimizi kurban rolüne sokmayıp nasıl çözüme odaklanabiliriz? Problemin bizden kaynaklandığını, bizim kendimizle ilgili olduğunu ve içimize yolculuk ettiğimizde aslında bazı çözümlere ulaştığımızı söylemiştim. Bazı yorumlar ve sorular geldi. Peki bunu nasıl yapacağız diye. Bunun için mindfulness egzersizlerinin çok etkili olduğunu söylemiştim ama adı üstünde bu bir egzersiz. Yani bakın bunu mindfulness ya da meditasyon rahatlamak için yapılan bir şey değildir. Bu bir egzersizdir. Bildiğiniz nasıl bodybuilding yaparken, fitness yaparken kas geliştiriyorsanız mindfulness egzersizleriyle de kas geliştirirsiniz. Bunun bir egzersiz olduğunu ve düzenli yapılması gerektiğini unutmayın. İlk başta tabii ki zor gelecek. Çünkü konfor alanımızdan çıkmak gerçekten çok kolay olmuyor. Ama şöyle bir şey söylüyorum her zaman. Bakın burası çok kritik. Ne kadar zor geliyorsa size mindfulness egzersizleri ya da meditasyon yapmak, bunun ikisinin farkını da anlatacağım. Ne kadar zor geliyorsa o kadar çok ihtiyacınız var demektir. O yüzden ilk başta özellikle nasıl hiç spor yapmadınız, birden spora gittiniz, çok zor gelir, enerjiniz yoktur, o ağırlıklar vesaireler çok kolay olmaz. Ama bir süre sonra rahatlarsınız. Aynı şekilde bu egzersizler de böyle. Ne kadar zorlanıyorsanız o kadar ihtiyacınız var demektir. Peki nasıl oluyor? Bu egzersizlerle biz çözümü nasıl bulacağız? Kendimizle ilgili problemleri, neyin bizden kaynaklandığını ve dedim ya çözüme odaklanmak, o çözüm nasıl gelecek? İşte bu egzersizleri düzenli olarak yapmaya başladığımız zaman farkındalık ve yargısızlık kasımız gelişiyor. Sabah akşam düzenli olarak yaptığımızda bununla ilgili yine ayrı bir video çekeceğim. Burada böyle prefrontal mid-angulate cortex diye bir yer var. O büyümeye başlıyor. Orada Azim, kararlılık, motivasyon bunlar artmaya başlıyor ve bir şekilde Eckhart Tolle'nin çok güzel bir lafı var. Mind gap diye. Yani bu zihnimizde bir boşluk oluştuğu zaman o zaman bilgiyi download edebiliyoruz ve çözüm geliyor. Cevap anda gelir diye bir laf vardır. Ezoterik alanda bu laf çok çok önemli. Anda kaldığımız süre ne kadar artarsa o kadar cevap gelmeye başlıyor. Bu anda kaldığımız süreyi de artırmanın yöntemleri düzenli egzersizler, sabah akşam başlayıp ondan sonra zaten bu kas geliştikten sonra gün içerisinde bunu her an uygulayabilen biri haline geliyorsunuz. Bu çok önemli ve her şeyin farkında oluyorsunuz ve bu gözlemci modu dediğim, yine tasavvufta şahit makamı denilen bu makama ulaştığınız zaman böyle hayatı izliyorsunuz ve izlediğiniz zaman karar almanız, motivasyonunuz ve o anda gelen cevap artmaya başlıyor. Anda gelen cevap sayısı gün içerisinde artmaya başlıyor ve bir şeyleri daha iyi yönetmeye başlıyorsunuz. Bizim beynimizde bir bölge var. Basal ganglia diye bir bölge. Bu bölge aslında bizim sürekli tekrar ettiğimiz işte alışkanlıklar, duygu durumları, inanç kalıpları gibi sürekli tekrar eder. Aynı şeyi tekrar ettiğiniz zaman oraya depolanıyor ve otomatik hale gelmeye başlıyor. Şöyle bir örnek vereyim size. İlk araba kullanmaya başladığınız zamanı düşünün. Böyle araba kullanmayı öğreniyorsunuz. Otomatik değil, manuel bir araba. Nasılsınız? Böyle, evet, debriyaj neredeydi? Debriyaj solda, gaz sağda, fren ortada. Evet, aynayı kontrol ettim. Birinci vites sol ileriye, debriyaja basıyorum. O debriyajı böyle hissedersiniz. Ayağınızı yavaş yavaş debriyajdan kaldırırsınız. O kavrama noktasını hissedersiniz. Tamamen o andasınızdır. Sağ ayağınızla gaza basarsınız. Motordan böyle bir vım diye bir ses gelir. O sesi hissedersiniz. Biraz basarsınız, az ses gelir. Biraz çok basarsınız, çok ses gelir. Tamamen oradasınızdır. Ve bunu öğrenirsiniz ve sürekli tekrar etmeye başlarsınız. Tekrar edersiniz, tekrar edersiniz ve artık ne olur? Bir süre sonra siz arabayı kullanmaya başladığınızda burada telefon vardır, burada belki ruj vardır. Aynı hareketi bu şekilde rujunuzu, makyajınızı yaparken, telefonla konuşurken yaparsınız. Ve artık bu araba kullanma olayı tamamen basal ganglia bölgesine gitmiştir ve artık otomatikleşmeye başlamıştır. İşte bizim hayatımızda da bunun gibi otomatikleşmiş bir sürü inanç kalıbımız var. Bir sürü duygularımız var, düşüncelerimiz var. Otomatik olarak geliyor. Nereden geliyor bu? Öncelikle anne ve babalardan. Sürekli bize anlattıkları bir şey var anne ve babalarımızın çocukluğumuzdan beri.
Ve artık bunların farkına varmıyoruz ve otomatikleşmeye başlıyor. İşte beslenme alışkanlıklarında da aç hissettiğimiz anda hemen etrafımızda gördüğümüz bir yiyeceğe, sağlıklı ya da sağlıksız olması mümkün değil, umurumuzda değil. Ama ona elimizi atıyoruz ve artık otomatikleşmeye başlıyor. Bir şeyleri atmak, bir şeyleri yemek yerken farkında bile değiliz. O yemeğin tadını hissetmiyoruz. Çünkü otomatikleşmiş, onu hemen yiyip ısırıp çok hızlı bir şekilde yutup o doygunluk sinyalini almaya alışmışız. İşte bu inanç kalıpları bu şekilde çocukluğumuzdan beri bize öğretilenler, iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin, siyah, beyaz, bunların hepsi yargılar. Ve bize genelde işte annelerimizden, babalarımızdan, abilerimizden, devlet büyüklerinden, işte içinde bulunduğumuz bu sosyal çevredeki yargı kalıplarından, dizilerden, filmlerden, bir sürü yerden geliyor. Ve sürekli aynı şeyler tekrar edince artık bu bize aitmiş gibi hissediyoruz. Mesela kendimden bir örnek vereyim. Ben çok ciddi anlamda uzun yıllar maddi sıkıntılar çektim. Çok yüksek para kazanma potansiyelim olmasına rağmen hep maddi sıkıntılardaydım. Ya para kazanamıyordum ya da kazandığım parayı tutamıyordum. Para gidiyordu ve tekrar maddi olarak zor duruma düşüyordum. Sonra özellikle mindfulness çalışmalara başladıktan sonra şunu fark ettim ki benim babam çocukluğumdan beri, artık hatırladığım en erken yaştan itibaren bana şunu söylerdi. Ben çok fakir bir aileden geldim. Babam para kazanamamış ve maddi olarak iyi yönetememiş oraları ve şöyle de bir kalıp, kılıf uydurmuş kendine. Zengin olan herkes, çok para kazanan herkes üçkağıtçıdır. Bir arkadaşı varmış o dönemler, işte pamuk tüccarıymış, gidermiş pamuk fuarına, numunelerden cebine doldururmuş, sonra gidermiş onları satarmış. O çok zengin olmuş ve ondan dolayı her zaman benim babam bana şunu söylerdi. Çok para kazanan herkes üçkağıtçıdır. Dürüstlükle para kazanılmaz. Ben çok para kazanmadım ama dürüst bir insanım derdi. Şimdi bunun çocukluğumdan beri 3 yaşından, 5 yaşından, belki 17-18 yaşına kadar sürekli bana anlatıldığını düşünün ve artık ne oluyor? Ben böyle bir kanalın içinde kalıyorum. Artık burası böyle öyle bir derinleşiyor ki ard arda ard arda bu tarz şeyler geldiği zaman ve buradan çıkamamaya başlıyorum ve bilinçaltım diyor ki çok para kazanmak iyi değildir. Ben üçkağıtçı olmak istemiyorum. Ben dürüst bir insanım ve çok parayı hak etmiyorum. Çok para olursa bozulurum, üçkağıtçı olurum. Şimdi ben ne zaman bu inanç kalıbının farkına vardım ve şunu söyledim ki ben babamın bana öğrettiği şeylerden ibaret değilim. Bu Yunus Emre'nin bir ben var benden içeri dediği gerçekten bize öğretilen şeylerden ibaret olmayan bir de gerçek biz varız. İşte mindfulness egzersizleriyle bunların farkına varmaya başlıyorsunuz. Ve ne zaman ben bunun farkına vardım ve mindfulness kası dediğim şey alıyor bunu bu şekilde yapıyor ve buradan çıkmak, o kalıptan çıkmak kolaylaşmaya başlıyor. Ve ben bunun farkına varıp da Artık bu bana ait değil demeye başladıktan sonra gerçekten maddi olarak çok daha iyi yere geldim. Ama bunun için dediğim gibi bu egzersizleri düzenli olarak yapmak lazım. Bu konularla ilgili ben eğitimler açıyorum. Online eğitimler oluyor. Onları takip edebilirsiniz. Çünkü bu önce gerçekten eğitimle öğrenilmesi gereken bir şey. Burada işte yönlendirmeli meditasyonlar var. YouTube'da, internette işte bir ses konuşuyor ve siz onu takip ediyorsunuz ama bu gerçekten her zaman çok etkili olmuyor. Bunu sizin kendiniz yapmanız lazım. Sizin izleyici moduna geçmeniz lazım. Yoksa o yönlendirmeli meditasyonlarda sizi yönlendiren kişinin dünyasında gidiyorsunuz. Bir film izlemek gibi bir şey oluyor aslında o. Ama sadece gözlerinizi kapatıp sadece o anda zihninizden ne geçiyor, o anda olan neler var, onu izleyici moduna geçmek için sabah akşam düzenli yapmak gerekiyor. Tabii ki nefes egzersizleriyle buna başlamak en kolay yollardan biri. Beden tarama egzersizi yine en etkili yöntemlerden biri ama bunun eğitimini alıp bununla ilgili bu da geleceğinize yapacağınız çok çok büyük bir yatırım. Bunu artık bu kasınızı geliştirdikten sonra hayat bambaşka oluyor arkadaşlar. Gerçekten bana güvenin ama o zor kısmı, o ilk başta bir hafta, 2 hafta, 3 hafta her sabah ve her akşam düzenli oturup bunu yapma olayını herkes başaramıyor. Ben birçok yöntem denedim. Farklı disiplinlerden işte tasavvufla ilgilendim. Amazon'daki şamanlarla ayahuasca seremonileri yaptım. Bir sürü farklı meditasyon denedim. Zen'le ilgilendim. Nefes egzersizleri vesaire bir sürü şey yaptım ve bana ilk anlatılan yöntemler genellikle mindfulness ve meditasyonla ilgili çok zor yöntemlerdi. Ve ben burada kendi yöntemlerimi geliştirdim ve insanların daha kolay anlayabileceği şekilde bunu mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışıyorum. Bu mindfulness olayına bir egzersiz, bir bedensel egzersiz olarak bakmak gerekiyor. Bunlar hurafe değil, böyle spiritüel şeyler değil. Gerçekten beynimizde bazı biyokimyanın değişmesi, o sinapslar, o inanç kalıplarının fark edilmesi bununla ilgili bir şey. Meditasyon, şimdi mindfulness'la meditasyonun farkı ne? Mindfulness bir egzersiz, bir pratik. Bazen çok acılı olabilir, bazen çok sıkıcı olabilir ama oturup yapmamız gereken bir egzersiz. Meditasyon ise aslında yapılan bir şey değil. Meditasyon ulaşılan bir hal. Meditasyon yapılmaz, medite olunur. Bir hal vardır işte belki Eckhart Tolle'nin Mind Gap dediği yer. Aslında tamamen o anda kaldığınız, işte orası anlatılmaz, yaşanır, deneyimlenen bir yer sadece orası. O medite olma haline ulaşırsınız ama bunun için mindfulness egzersizlerini düzenli yapıp bu kasınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bu çok çok önemli. Bunu yaptıktan sonra zaten o medite olma hali illa gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanarak değil. Bunu trafikte, yemek yerken, belki bir enstrüman çalarken, belki bir müzik dinlerken, belki sadece doğayı izlerken, belki sadece trafiği izlerken, trafikteyken bile yapabileceğiniz bir hal olmaya başlıyor. Bu yüzden bu videodan çıkarılacak ders nedir? Ders mindfulness egzersizlerini doğru yöntemle, size iyi gelen yöntemle öğrenip düzenli olarak yapmanız. Evet, bu videoyu ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınıza yollarsanız ve kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelmesi için çok çok önemli. Aynı zamanda yorumlarda da kendi deneyimlerinizi, sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Sevgiler.